Bağlamanın birleştirici gücüne inanıyor musun?
Bağlama enstrüman olarak. Valla her enstrümanın kendi...
Çünkü filmin başında bir sahne var ya Hakan'la sizin, hani çocuk geliyor, bir şey dinletiyor size.
Evet, evet, evet.
Orada bir aranızda bir konuşma da var bunun üstüne. Bu doğal diyorsun falan sen böyle.
Evet, çünkü coğrafya olarak bizim coğrafyamızın bütün anlatımı, bütün gözyaşı, bütün coşkusu, her şey o enstrümanda var.
Coğrafya kederdir oluyor değil mi biz?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Her enstrümanın bir tadı var. Yani bağlama da birçok konuda çok ciddi derinliklere sahip halk ozanlarının ve bütün o söylemlerin, bütün deyişlerin, hayatla alakalı kurulan cümlelerin birebir yansıması gibi o enstrüman. Çok başka bir enstrüman. Biz de onun yanına işte bir gitarla beraber gelince böyle bir değişik bir karşılaşma oldu. Aslında O Ses Türkiye'de karşılaştığımız hikaye gibi. Yani ben O Ses Türkiye'den önce bu olayları bu kadar derinlemesine yaşamadığım için onun tam olarak biliyordum, seviyordum. Biz Ruhi Su'yla büyüdük. Babamız Ruhi Su dinlerdi ama yanında Peppino Di Capri dinlerdi. Yanında Beatles da dinlerdi. Ama Ferdi Özbeğen de dinlenirdi. Evimizdeki bu mozaik bize çok farklı şeyler kazandırdı. Ama o kültürü içine girip yaşadığınız zaman, ki O Ses Türkiye benim için büyük bir üniversiteydi. Oradaki o müziğiyle yaşayan arkadaşlarla bir araya geldiğimde vay be dedim yani. Ondan sonra da zaten hayatıma katıldı.
Şimdi ben böyle filmleri baştan seyrettiğim zaman son programlarda hep spoiler veriyorum. Bana çok kızıyor arkadaşlarım. O yüzden çok dikkatli konuşacağım. Ne olur filmle ilgili kısımlarda sen çok konuş. Yani ben bir şey söyleyeceğim zaman devreye gir, kes beni falan.
Ben spoiler'dan
Ben çünkü yaparım. Ben bir de yani çok sevdim, seyrettim.
çok korktum.
Sevdim, filmi de sevdim.
Eyvallah.
Filmde çok çok önemli isimler de var, oyuncular da var. Bir onları da istersen isimlerini an. Çok değerli oyuncular var çünkü.
Tamer abi, Tamer. Evet, evet. Gerçekten bir kere Ömer'in olması, oradaki oyuncu arkadaşlarımızın hepsinin Ömer Hoca varsa hep beraberiz. Çok güzel bir proje, hep beraber keyifle orada oluruz demeleri benim için büyük bir şerefti bir kere. Tamer abi, Tamer Levent, işte Erkan Can abi, o da bize sağ olsun girdi böyle bir yerden. Şebnem Bozoklu ufak böyle dokunuşlar.
Erkan abinin ne sahnesi var ama değil mi? Bir tane bir sahne var.
<laughs> Şey oturuyor değil mi böyle diye.
Tabii tabii diye böyle.
<laughs> Evet. Gökçe Bahadır yine yani partnerim olarak çok gerçekten çok şey öğrendiğim bir arkadaşım oldu. Okan Çabalar acayip yani oyun sırasında gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu. Ferit Aktuğ, Ferit zaten benim eskilerin tabiriyle müzik taşım olarak <laughs> beraber çok güzel, çok eğlendik. Yani oyuncular olarak gerçekten filmde çok güzel Suzan Aksoy, daha kimler vardı?
Oradan sufle alabiliriz.
Tuncer abi, Tuncer Salman, Çağat abi, bir dakika.
Unuttuğumuz varsa ne olur.
Onu ben ayrıca söyleyeceğim bir saniye. Tuncer Salman, abi Tuncer abi Bir sahnede orasını yani seyredince görecek arkadaşlar da bir sahnede film olduğunu unuttum ben. Yani bir ara gerçekten korktum yani. O kadar iyiydi ki. Yani sahnenin, filmin şöyle bir manyaklığı var. Film gerilince gerilim filmi oluyor. Dram olunca gerçekten hüngür şakır ağlıyorsun. Gülerken de katılıyorsun. Garip, acayip interval bir film oluyor yani. Böyle depar atıyoruz devamlı. Ve ondan dolayı da mesela Tuncer abi orada çok enteresan saltolar çekti yani.
O kardeş ne ismi? Yine gidiyordu az kalsın.
Çağatay.
Orada çok acayip bir sahne var yani.
Abi Ömer.
Ben bu filmde niye seyrediyorum? Ben bunu hiç anlatamayacaksam ne kadar garip bir şey bu. Çok yani.
Evet abi, bu spoiler konusu çok canımızı sıkmaya başladı yalnız.
Ha şimdi mesela filmin üstüne konuşuyor. Şimdi satır kelime edemiyorum ki ben boşu boşuna film seyrettim ben şu an.
Sen ufak gel, ben onu şey yaparsam ben de çok anlamıyorum bu arada.
Bu O Ses tarafını konuşacağız ama şu filmi bir konuşalım. Filmle ilgili senin anlatacağın hiçbir şey eksik kalmasın istiyorum ben. Çünkü sonunda sen bir film yaptın, hepimiz seyredebileceğiz <laughs> ve güzel bir film de olmuş. Filme dair konuşmadığımız hiçbir şey kalmasın istiyorum. Ondan sonra sana soracağım çok şey var. Memleket soracağım, merak etme.
Tabii ki. Oh, biz sen 3 senenin <laughs> acısı.
Müzik konuşacağız, Athena konuşacağız, Fenerbahçe konuşacağız. 3 senedir biriktiriyoruz. Hepsini teker teker konuşacağız. Hiç merak etme. Ama filme dair benim atladığım bir şey var mı? Senin söylemek istediğin ya şu eksik kalmasın, şunun altını çizelim. Ne olur bana şey yapma, bırakma, program senin.
Tabii. Tabii. Ya filmle alakalı aslında bir şey yaptığınızda ortaya koyduğunuz şey halkımız tarafından duyulduğunda şöyle bir baktığında ya burada bir şeyler var bana konusunu rahatlıkla çok güzel analiz edebiliyor. Bizim halkımız çok iyi çekebiliyor onu.
O filmdeki senaryo senaryo değil mi? Hani o bir şimdi nasıl lan anlatacağım bunları ben ya?
Söyle söyle söyle.
Ne zor işler bunlar. Bir senin hani aslında Gökhan Özoğuz değil de Adana'da doğan biri olarak başlangıç hayat hikayen üstüne bir B planı üstünden gidiyor film.
Evet, şöyle oldu.
Orada bir kaçırılma sahnesi falan filan var ya, öyle bir şey yok normalde değil mi?
Aslında ya öyle olsaydı.
Heh.
Aman abi öyle bir şey yok. <laughs> Oradan.
Hayır hayır, yani o olamamış bir hikaye ya.
Tabii tabii. Tabii.
Allah muhafaza olsaydı diye bir B planı üzerinden.
Kötü yani, zor yemekleri yedirirken bebekken annem bizi öyle korkuturdu mesela.
Ha.
Oğlum gelirler bir kaçırırlarsa görürsün günü falan. O da oraya nasıl oluyorsa sirayet etti işte Ali ile Ömer'in şeyi. Yani aslında şöyle bir ya öyle olsaydı filmi ama o kadar gerçek karakterler tarafından bezendi ki.
Çok.
Yani benim annem babam Ömer'in kayınpederi değil mi? Tabii. Yani isimler dahi olmak üzere hep gerçek. Ondan dolayı da filmin her tarafında yaşanmışlık akıyor. Benim konuyla alakalı en iyi hissederek söyleyebileceğim şey hayat gibi bir film oldu. Ve filmin içindeki hayvanlarımız dahil olmak üzere kendi yollarını çizdiklerine dair atıflar ve hepimizin kendi dünyasında, kendi aleminde aslında kendi yolunu yürüdüğünü, yürüdüğünün altını çizen bir film oldu. Yaşayan bir film yani, hayattan bir film. Keyifli oldu.
Bak bizim ekibin filmle ilgili çok güzel bir sorusu var sana. Diyor ki filmde müziğin, bağlamanın birleştirici gücünü birkaç sahnede hissediyoruz. Baba ile ilişki de ondan sonra düzeliyor zaten. Aynı ortamda aynı müziği dinleyen insanlarda nasıl benzer hisler oluşuyor sence? İnsanların birbirini algılayışı değişiyor bu tip anlardan sonra diye düşünüyoruz. Sen ne diyorsun bu konuda Gökhan?
Ya bir gerçek var. Hepimiz doğduğumuz, büyüdüğümüz yerin terbiyesiyle, alışıklığıyla, oradaki o nüansıyla, o kokusuyla, rengiyle büyüyoruz ya. Hepimizin bence en önemli noktası şu oluyor. Karşımızdaki bilip bilmediğimiz insanlara karşı bir kere saygılı dinlemeyi, onun ne olduğunu, ne yapmaya çalıştığını veya neye değer verdiğiyle alakalı çok ciddi bir eksikliğimiz oluyor. Hep bir ön yargımız oluyor. Çocukluktan olur ya, işte yavrum ıspanak yer misin? Ispanak sevmem. Yemedin ki, ama ben yedikten sonra da sevmedim de. Hani bu bir örnek. <laughs> Bu bir örnekti. Yani hani öyle bir ön yargı olayımız var ya çocukluktan itibaren. Burada da şöyle bir durum oluyor. Herkesin bir seçimi var. İnanç seçimi var. Cinsiyet seçimi var. Düşünce seçimi var. Yaşam şekli seçimi var. Bizlerin bir yanımızdakine zarara dokunmadığı sürece kendi açılarını özgürce yaşamasının sağlandığı bir ülkemiz var bizim aslında. Burası Laik Türkiye Cumhuriyeti burası.
Umuyoruz. Var mı diyorsun? Var. Var.
Burada herkesin çok güzel bir şekilde en önemli altı çizilmesi gereken şey şu. Herkesin birbirine saygı göstermesi, dinlemesi. Bir kere abi bir dinle bakalım. Ne diyor? Yani filmde onun için çok altı çizilen bu kendi interval janrasının içinde farklı farklı noktalarda o kadar güzel şeyler var ki biz bile bu kadar ciddi ama bu kadar da birbirine bağlı şeyler çıkabileceğini düşünmüyorduk. Yani annenin babanın kendi arasındaki çelişkileri, çocuğun ismini herkes kendine göre söylemesi, çocuğun İncirlik hava üssünde büyümesi babasından dolayı ama işte orada bir aykırı bir müzik yaparak kendini bir şekilde ifade etmeye çalışması, yaşın 35 olması, abi ne olacak olması, filmde çıkan sürprizlerden sonra başka bir yöne dönmesi, hayatlarımız hep böyle. Öyle bir şeyle karşılaşıyoruz ki bazen kurgumuz var, geleceğimizle alakalı acayip iyi fikirlerimiz var ve çok güzel bir şeyler kurguluyoruz. Hayat karşımıza öyle bir şey çıkartıyor ki, öyle bir yerden öyle bir göz kırpıyor ki bir dakika abi diyorsun, ben burayla ilgilenmem gerekiyor. İşte filmin içerisinde hep böyle noktalar var ve ondan dolayı da seyrederken bir türlü kopamıyorsun. Çünkü hep bir yere atıyor seni film. Hep bir tarafa doğru atıyor. Onlar güzel oldu bayağı.